Hocam ben bir şey merak ediyorum. Şimdi biz kadınlar arkadaşlarımızla aramızda toplandığımız zaman kadınlarda çok sık kabızlık var. Ama ben ne bileyim eşimde veya onun arkadaşlarında bu kadar böyle kabızlık olmadığını fark ettim. Acaba bu kabızlık kadınlarda mı sık oluyor? Nedir yani? Cinsiyetle bunun bir alakası mı var? Bunu merak ettim. Şimdi kadınlarda birkaç nedenden dolayı kabızlık daha fazla olur. Birincisi adet dönemlerinde özellikle kadınlık hormonlarının, östrojen, progesteron dediğimiz hormonların e, faaliyet değişiklikleri sebebiyle özellikle adet dönemlerinde bu sıkıntı büyür. Diğer zamanlarda da makatta kasılmaya veya bağırsakta kasılmaya yönelik sıkıntılar olabilir. Birinci sebep budur. İkincisi, kadınlar özellikle doğumlardan sonra işte hemoroid, makat çatlağı gibi problemler olur ve bu makat çıkışında bir sorun yaratır. Buna bağlı olabilir. Yine üçüncüsü, bu doğumlarla ilişkili olarak makatta fazla ıkınmaya bağlı olarak sarkma, rektosel dediğimiz bağırsağın işte kadınlık organı tarafına doğru fıtıklaşması gibi sorunlar olabilir. İşte bunların tümü bu sorunun, yani kabızlık sorununun kadınlarda daha sık olmasına sebep olur. Burada da üç temel nokta çok önemlidir. Birincisi yaşam şekli. Olabildiğince hareketli yaşam olması lazım. Kişinin yürümeye bir engeli yoksa elli yaş altında on bin adım ve üzeri, elli yaştan sonra beş ile yedi bin beş yüz adım gibi düzenli yürüyüşlerin yapılması çok önem arz eder. İkincisi beslenme şeklidir ki bunda ağırlıklı olarak tencere yemekleriyle beslenmeyi arzu ederiz. Bakliyatlar, sebzeler vesaire bunlarla beslenmek, gluten yani hamur işinden uzak durmak çok etkili olur ve günde iki litre ve üzerinde su tüketilmesi çok ama çok fayda sağlar. Son olarak tuvalet alışkanlıkları çok önemlidir. İdeal olarak üç, maksimum beş dakika içinde tuvalet işini bitirmek ve çıkmak gerekir. Hani tuvalette telefon alınması, tablet alınması, dergi, gazete filan bunların alınması asla asla yapılmaması gereken hareketlerdir. Seri bir şekilde sadece tuvalete odaklanmak, dışkılama eylemini bitirip temizlendikten sonra dışarı çıkmak uygun olandır. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. iki bin on iki yılından beri sadece kabızlık, dışkılama zorluğu ve makat hastalıklarının ameliyatsız ve ameliyatlı tedavilerini yapan ekibimizden yardım almak isterseniz bizi arayabilirsiniz.